Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Nasıl bir okul serimize bugün Şehit Hüseyin Kısa Ortaokulu'yla devam ediyoruz. Eski adı Birlik Ortaokulu. Şehit Hüseyin Kısa Ortaokulu hakkında bilgiyi bize sağ olsun ricamızı kırmayan okulumuzun müdür yardımcısı Emin Çelikbaş hocamız sorularımızı yanıtlayacak. Hiç lafı uzatmadan hemen Emin hocamıza sormak istiyorum. Şehit Hüseyin Kısa Ortaokulu, diğer bir adıyla Birlik Ortaokulu nasıl bir ortaokul?
Şehit Hüseyin Kısa Ortaokulu 1988 yılında yapılmış, eski ismiyle Birlik Ortaokulu. Güzel, küçük, butik bir okul.
Tamam hocam, hemen soru cevap şeklinde gidelim.
Tamam. Burada Gökhan Hocam lafını kesiyorum. Bu şekilde bir programla tanıttığın için okulumuzda çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Şimdi hocam okulumuzun fiziki durumu ile ilgili size birkaç soru sormak istiyorum. Sınıfımızın daha doğrusu sınıf mevcutları kaç kişilik?
Sınıf mevcutlarımız bu seneki 8'ler haricinde diğerlerinde 35, 42, 43 civarı arasında. Sadece bu seneki 8'ler bu 60-66 ay muhabbetinden dolayı bizim okulda değil, bütün okullarda biraz kalabalık. Ama onun haricinde bu sene de onlar da mezun oluyor.
Kalabalık.
Yeni gelen sınıflarımız 35-40 bandını geçmiyor.
Yani yeni gelen 5. sınıflar 35-40 bandında olacak.
Evet. 35-40 bandında olacaklar.
Gayet güzel. Peki ikili eğitim mi, tam gün mü okulumuz?
Okulumuz Esenler'deki tek tam gün eğitim yapan ortaokul biziz. Tam gün eğitim yapıyoruz.
Oo, tam gün.
Bu yönden çok çocuklarımız avantajlı.
Evet, çok iyiymiş.
Evet.
Bu sene de tam gün olacak mı? Yani bir sıkıntı var demiştiniz.
Evet. Bu sene sadece Şubat ayına kadar bize söylenen o. Menderes Anadolu Lisesi açılıyor okulu Esenler'e. Menderes Mahallesi'nde binası yapılacak. Binası yapılana kadar lise bizim okulumuzda misafir olarak gelecekler. Tabii bunlar misafir olduğu için de biz sabahçı, lise öğleden sonra olacak şekilde devam edeceğiz. Ama tabii.
Aynen, geçici bir süreliğine bu seneden itibaren ikili bir eğitim olacak misafir okuldan ötürü. Sonra yine tam güne kaldığınız yerden devam edeceğiz.
Evet. Aynen. Hatta Şubat ayına kadar olacaktı bu ama planlamada belki uzayabilir.
Uzayabilir, belli olmaz inşaat.
Çünkü araya pandemi dönemi girdiği için normalde Nisan ayında lisenin temeli atılacaktı. Arada tabii ki bu pandemiden dolayı biraz sarkmış olabilir. En kötü ihtimalle seneye tekrardan tekli eğitimimize geri döneriz diye düşünüyorum.
Bir velimizin sorusu vardı hocam bu tanıtım Tanıtımlarda sormuştu. Bu sizde kartlı sistem falan varmış galiba. Öğlen arası çocuklar okula gidip gelebiliyor mu? Evlerine gidip gelebiliyor mu?
Tabii. Zaten tam gün eğitimde en az 40 dakika öğle arası olmak zorunda. Bizim de 40 dakika bir öğle aramız var. İsteyen veliler kendisi gelip dilekçe yazıyor. Dilekçe yazdıktan sonra biz çocuklarımıza fotoğraflı öğle arasında çıkış kartı çıkartıyoruz. Tabii ki fotoğraf olması lazım ki kartı gösterip fotoğrafına ona göre kart olan öğrencimiz öğle arasında dışarı çıkıp isteyen evinde yiyor, isteyen dışarıda yiyebiliyor. Ama kartı olmayan öğrencilerimiz de öğle arasında ya yanına getiriyor ya da o kantinden bir şeyler alıp yiyebiliyor.
Yani o kartın esprisi o. Yani giriş çıkışlarda güvenlik açısından sıkıntı olmasın diye.
Tabii. Tabii tabii. Tabii kartı olmayan öğrencimizi dışarı göndermiyoruz kesinlikle. Çünkü bazı veliler bunu istemiyor. İstemediği için çocuğun ya da evi biraz uzak oluyor. Gel git mesafesi 40 dakika olduğu için hani yetişemeyebiliyor. Bunu istemediği için okulda kalmasını istiyor. Biz de kapıları açmış olsak hani hangi öğrencinin izni var, hangi öğrencinin izni olmayacağı için bilemediğim için güvenlik açısından bu şekilde bir çözüm.
Peki çıkarken kart gösterip mi çıkıyorlar öğrenci?
Tabii çıkarken tabii çıkarken sıraya giriyorlar. Hani üst üste yığılma da yok. Çocuklara bunu da alıştırdık. Gayet iyi bir şekilde sıraya giriyorlar. Sıradan kartını gösteren çıkıyor, yemeğini yiyip geri gelebiliyor.
Evet, gayet güzelmiş. Peki okulumuzda spor salonu var mı hocam?
Okulumuzda spor salonu ne yazık ki Esenler'de çoğu bir okulda olmadığı gibi bizde de yok ama üst bahçemizde güzel bir ve alt iki tane bahçemiz var bizim hatta. Birisi öğrencilerin girdiği bahçe. O bahçeyi öğrencilere hani küçük bir bahçe ama orayı kullanmıyoruz. Sadece giriş için kullanıyoruz. Üstte de büyük bir bahçemiz var. Bahçede de geçen sene değil ondan önceki sene biz belediye tarafından sağ olsunlar bir park alanı yaptırdık. Çocuklar orada sportif faaliyetlerini yapabiliyorlar.
Hiç spor salonumuz yok ama onu aratmayacak büyüklükte bahçemiz var diyorsun.
Kesinlikle yani şunu da söyleyebilirim, iddiamız da olabilir. Esenler'deki en büyük bahçeye sahip okullardan bir tanesi. Belki birincisiyizdir en büyük bahçeye.
Gerçekten video gönderdiniz. Şimdi altta da büyük ihtimalle onu eklerim ben unutmazsam inşallah. <laughs> Gönderdiğiniz videoda da bahçe gerçekten büyük gösteriyordu. Bayağı büyük gözüküyordu. Yani Esenler'de ya da çoğu okulda, Esenler dışında geçtim. Çoğu okulda bu bahçe sıkıntı. Küçük bahçeler oluyordu.
Tabii ki.
Bizim bahçe gayet güzel. Çok hoşuma gitti yani bahçeniz.
Aynen, yani bahçede aynı anda 3 tane beden eğitimi de hani şimdi en büyük çocukların sıkıntısı beden eğitim derslerinde hani bahçede hani spor salonu olmadığı için bahçede beden eğitim dersi yapıyorlar.
Hı hı.
Diğer okullarda 2 tane sınıf girdiği zaman çocuk oyun oynama şansı enerjisini atamıyor. Yani bahçe küçük ama bizde 3 tane sınıf birdenbire çıkmış olsa bahçe o kadar büyük ki rahat bir şekilde enerjisini de atabiliyor, oynayabiliyor da.
Evet.
En büyük avantajımız da bu. Bu da ister istemez başarı düzeyini de etkiliyor.
Peki. Kütüphanemiz var mı?
Maalesef kütüphanemiz yok. Çünkü tam gün eğitime geçilirken yer sıkıntısı olduğu için hani Esenler malum biraz kalabalık, öğrenci sayısı da fazla olduğu için kütüphanemiz mevcut değil ama biz onda şu şekilde bir çözüm bulduk.
Hı hı.
Her sınıfa birer tane kitaplık koyduk. Kitaplıklarımızda da 100 temel eser daima hepsinde var. İlave giriş katımızda da kitaplığımız var. Mesela çocuklar isteyen hani sınıfında olmayan kitabı girişimizdeki kitaplıktan alıp okuyup tekrardan geri getirebiliyor.
O şekilde bir çözüm buldunuz.
Aha.
Anladığım kadarıyla kütüphane vardı ama tam güne geçince onu sınıfa dahil ettiniz.
Bu şekilde bulduk.
Sınıf olarak kullandınız.
Evet, benden önce kütüphane varmış ama tam güne geçildiği için kütüphane kapanmış.
Mecburiyetten. Hı. Ama o eksikliği de farklı çözüm yöntemleriyle kullandınız.
Hiç,
Eksik kapatmışsınız, evet.
aynen öyle. Aynen öyle. Hatta çocuk kitap hani kütüphaneye gidecekti, kütüphane açıktı, kapalıydı olayı olmadan kendi sınıfında direkt kitabı bulabildiği için yani biraz daha da teşvik edici oluyor.
Peki.
Kolaylıkla ulaşabiliyor kitaba.
Yani okulun fiziki durumu ile ilgili genel olarak hani soracaklarım bunlar. Sınıf dağılımlarına geçelim. Mesela 5. sınıfa gelen öğrencileri, çünkü sizde birkaç ilkokuldan gelecek öğrenciler, farklı sınıflardan, farklı düzeylerden ilkokul öğrencileri gelecek.
Aha.
Bunları nasıl dağıtacaksınız? Nasıl bir sınıf düzeni kuracaksınız?
Ha, bizdeki sistem şu, heterojen sistem yapıyoruz çocuklara. Yani her sınıfta her düzeyden öğrenci olması gerekiyor. Zaten Milli Eğitim'in de istediği bu. Hani homojen sınıf kesinlikle yapmıyoruz. Bu yapılmasını da zaten ben doğru da bulmuyorum. Her başarı düzeyinden yani zaten çocuklar ilkokuldan gelirken şöyle, genellikle biraz notları yüksek geliyor. Yüksek geldiği için biz onlara notlarına göre
Zaten sadece 4. sınıf notu var yani baktığımız zaman.
ha tabii. Ha, bize
1, 2, 3'te not yok zaten. Bir 4'teki notuyla geliyor çocuklar.
yok. Aynen. Ha, evet, notlarına göre geliyor. Biz de o notlarına göre sıralama yapıyorum mesela. En yüksekten en düşüğe doğru. Ve de her sınıfa en yüksekten birer öğrenci, not ortalaması orta seviyede olan öğrenci ve düşük olan öğrencilerden eşit bir şekilde dağıtım yapıyoruz. Ve de bu şekilde çok daha başarılı olduğumuza inanıyorum. Belki bunun meyvelerini, lafını kestim hocam ama
Yani yok estağfurullah.
burada eğitim çünkü biliyorsun uzun süreçli bir zaman gerektiriyor. 2 senedir, 3 senedir zaten ben buradayım. Bu sistemi uygulamaya başladık. Seneye ve de ondan sonraki seneye bu yaptığımız sistemdeki hani öğrenci başarılarını daha net bir şekilde göreceğiz. Meyvesini o zaman alacağız.
Yani o başarı konusu tabii zamanla ortaya çıkacak. Göreceğiz inşallah beraber de. Ama öğretmenlerin daha mutlu olduğu kesindir.
Kesinlikle tabii ki şimdi diğer türlü olmuş olsa öğretmen de şu şeye de düşüyor. Hani bana iyi sınıf verildi, bana kötü sınıf verildi gibi bir Anlam çıkartabiliyor ama bu şekilde de hiçbir problem yok. Yani veliler mesela gelip soruyor, hocam proje sınıfınız var mı diye. Bizim 5 tane 5. sınıfımız oluyor. 5 tane 5. sınıfımız açma şansımız var. Ben de diyorum ki benim sınıflarımın hepsi proje sınıfı.
Anladım.
Hiçbirini ayırdım yok. Yani hepsi de hani nasıl bir ailede çocukların 3 çocuğu olan için üçü de bir eşitse bizim için de bütün çocuklarımız eşit. Aynı şekilde.
Peki hocam, yani toparlayacak olursak 5. sınıfa gelen öğrencileri siz puan ortalamalarına göre karışık bir şekilde dağıtıyorsunuz. Herhangi bir proje sınıfımız yok. Hani iyi sınıf, kötü sınıf ayrımı yok. Notlarına göre karışık bir şekilde sınıflara öğrencilere dağıtıyorsunuz. Yani.
Aynen öyle. Benim için 5 tane sınıfım 5. sınıf olacak bu sene tekrardan. 5'i birden proje sınıfı olacak.
Peki. Şeyler durumu nedir hocam? Güvenlik durumu. Mesela okulunuzda disiplin sorunları çok oluyor mu? Çok ne sıklıkla oluyor? Ya da okulun düzenini, asayişini bozan öğrencilere ne gibi yaptırımlarınız oluyor? Güvenlik elemanınız var mı? Bu güvenlikle ilgili ve disiplinle ilgili neler söylemek istersiniz?
Ha. Güvenlik, zaten bizim 2 tane güvenliğimiz var. Birisi okulun içerisinde bekliyor, bir de kapıda. Yani güvenlik yönünden hiçbir sıkıntımız yok. Velilere hatta şöyle, veliler istediği zaman gelip hani sonuçta hepsi de çalışan, çoğu bir çalışan insan olduğu için her zaman zaman bulamayabiliyorlar öğretmenlerle görüşmek için. Onlara da izin veriyoruz belli süreç dahilinde. Güvenlik yönünden hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Diğer bir sorun hani disiplin sorunları dedin. İlla ki her okulda, her sınıfta olacağı gibi bize de birkaç küçük hareketli öğrenci diyelim bunlara. Hani çok büyük bir sorunlu bir öğrencimiz yok. Ben daha önce başka okullarda da çalıştım ama hani burada şunu gördüm. Çok büyük sorun değil ama sadece birazcık daha şımarık öğrenci diyelim. Hani hareketli. Hareketli öğrenci sayımız var. Bunu nasıl çözüm buluyoruz? Tabii ki ne yapıyoruz? Çocuklara kızıp bağıraraktan bir çözüm yolu bulma şansımız yok. Ha ben mesela ne yapıyorum böyle sorun çıkartan öğrencilere? Gerektiği zaman kahvaltı yaptırıyorum. Gerektiği zaman kendim fen bilgisi öğretmeniyim zaten. Birkaç hani böyle daha önceki okullarda yaptırdığım güzel küçük etkinlikler var. Onları hepsini bir araya topluyorum. En az ayda bir konferansla topluyorum. Onlarla etkinlik yapıyorum. Mesela öğrencilerimizle sabun yapıyoruz. Mesela öğrencilerimle ekmek yapmasını öğretiyorum. Ya da diğer öğretmen arkadaşlarıma, müzik öğretmenimiz ne yapıyor? Satranç kursu verdiriyorum. Hani çocukların enerjisini atabileceği başka yönlere yönlendiriyoruz. Zaten en büyük sıkıntımız ne? Çocuklar enerjisini atamadığı için. Çiçek dikiyoruz.
Onları kazanmaya çalışıyorsunuz uzun lafın özü.
Kesinlikle ama şunu söyleyeyim Gökhan Hocam, çok da faydasını görüyoruz, emin olun.
Peki kamera var mı hocam? Güvenlik kısmında söylemediniz ama vardır herhalde kamera okulda.
Ha tabii.
Güvenlik kamerası var değil mi?
Güvenlik var var. Okulumuzun bahçesinde, içerisinde her yerde kameramız var. Ama Allah şükür kameralık bir durumumuz şimdiye kadar olmadı.
Peki.
İnşallah daha da olmaz.
Peki. Hocam bu velilerin genel olarak hani şikayetçi oldukları, sıkıntıya düştükleri konulardan bir tanesi de öğretmenlerin kadro durumu.
Ha.
Şimdi ücretli öğretmen oluyor ya da kadrolu öğretmen devamsızlık kısımları gibi sıkıntılar vesaire oluyor. Sürekli öğretmen değişimi oluyor. Hani sizin öğretmen kadronuzun durumu nasıl hocam? Hani ücretli öğretmen durumunuz, kadro durumunuzun hakkında da bize bir bilgi verir misiniz?
Hı. Şimdi hani hepsi kadrolu desem doğru değil. Hepsi de ücretli de değil. Şöyle bir şey var. Hani sık sık değişiyor. Ha, biliyorum daha önceden de şöyle %60'a %40 diyebilirim.
Yüzde kaç hocam?
%60 bizde ücretli birazcık daha fazla ama bu da şey hani aslında bizim ücretli öğretmenlerimiz de hani velilerimiz çoğu da bilmez mesela ücretli olduğunu. Kadrolu gibi uzun süredir bizde çalıştıkları için
Tecrübeliler yani.
aynen tecrübeliler. Ha şu oluyor mesela 3 tane mesela hani değişim bizde çok nadirdir. Yani bir ya da ben buraya geldiğimden beridir hani bizi o dönem ortasında bırakan öğretmenimiz iki tane olmamıştır.
Çok iyi bence.
Ama şu oldu. Şimdi devlet ne yaptı? Atama yaptı. Ücretli öğretmendi. Atama hakkı verdi. 3-4 tane öğretmenin bu şekilde değişti. Ya da eşinin tayini başka bir yere çıktı.
Hmm.
Bir iki tane de bu şekilde giden oldu. Ha gittiği zaman da tabii ki buna hani aynı zamanda kadrolu da bu şekilde gidebiliyor.
Bunlar zararı durumu. Yapacak bir şey yok zaten.
Dönem ortasında da gidebiliyor.
Tabii.
Hani bunlara bir kimsenin yapabileceği bir şey yok. Ha gönül isterdi ki dönemi bitirsin de gitsin ama tabii ki zaman ve şey planlamasını biz yapamadığımız için bu şekilde birkaç tane giden öğretmenimiz oldu.
Hı. Hı.
Ama onun haricinde çok bir bırakanımız olmadı. Bizim avantajımız şu, tam gün olduğu için öğretmenler hani bırakıp gitmiyor. Genellikle o bırakma olayları ücretli öğretmenlerde şu oluyor. Hani ikinci öğleden sonra derse giren öğretmenler öğleden sonra geldiği için bütün günü bitmiş oluyor. Sabahçı çalışanlarda da bırakma çok fazla olmaz. Ha öğleden sonra çalışanlarda biraz fazla oluyor. O da sebebi de hani öğretmen de KPSS'ye hazırlanacağı için bırakabiliyor.
Peki ücretleriniz eğitim fakültesi çıkışlı değil mi? Onlar da çünkü önemli.
Tabii. Tabii tabii eğitim fakültesi çıkışlı.
Hı. Evet. Peki hocam bu öğretmen konusunda hani genel olarak aldık düşüncelerinizi. Bu ulusal ve yerel projelere, yarışmalara katılım durumunuz nedir okul olarak?
Ha işte bu soruyu sorduğun çok iyi oldu Gökhan Hocam. Çünkü en iddialı olduğumuz konulardan bir tanesi bu. Şimdi eski ismiyle Bu Benim Eserim diye bir yarışma vardı TÜBİTAK'ta. Şimdiki ismi Ortaokullar Arası öğrenci yarışması oldu. Bu projeye her sene bir ya da iki tane proje gönderiyoruz.
Bu projenin amacı ne hocam?
Ve de şöyle ulusal bir proje.
Hı hı.
Buradaki TÜBİTAK yarışma yapıyor. İstanbul'da yani bölge bölge ayrılıyor. İstanbul tek bir bölge değil. Birkaç tane ilin birleşiminde yani Türkiye'de 81 il var mesela. 12 bölgeye ayrılıyorlar.
Hı hı.
12 bölgedeki ilden öğrenciler yaptığı projeleri buraya raporunu sunup gönderiyor. TÜBİTAK bunları onaylarsa bölge sergisine çağırıyor. Bölge sergisinde eğer derece alırsak bu sefer ne yapıyoruz? Tekrardan ile gidiyoruz. İlde sergiliyoruz. İlde de derece alınca tabii ki bunu derece yaptığımız zaman TÜBİTAK'tan da bir çocuklar için de ücret de veriliyor.
Hı hı.
Ve de biz dediğim gibi Gökhan Hocam her sene bir ya da iki tane bu benim eserim eski ismiyle yeni ismiyle ortaokul öğrenciler arası proje yarışmasına gönderiyoruz. Onun haricinde okulumuzda TÜBİTAK'ın 4006 bilim şenlikleri yapıyoruz. Mesela bu sene olmadı.
Bu sene kabul oldu mu? Hı hı.
Bu sene olmadı ama bizim için hani şey değil. Biz olmadı diye yapmamazlık yapmıyoruz. Çocuklarla şöyle daha çok biz öğrencilerimizin yaptığı projeleri yazıp uyguladığımız için belki onaylanmamış olabilir. Hani öğretmenler kendisi yapıp öğrenciye verme olayı değil. Biz de daha çok öğrencilerden mesela öğrencilerin fikirlerini kağıda yazdırıyoruz. Daha sonra öğrencileri zaman zaman topluyoruz. Hani fikrin nasıl oldu, ne yaptı diye yapılabilecek olanları geliştirip yapıyoruz. Ha, bu sene bilim fuarımız kabul olmadı ama biz ne yapacağız? Yine projelerimizi yapacağız. Kendi imkanlarımızla bahçemizde bunu sunacağız.
Evet. Gayet güzel.
Bunun haricinde mesela Teknofest var. Televizyonlarda duymuşuzdur. Geçen sene Teknofest'te iki tane proje yazıp gönderdik. İkisi de onaylandı. İkisini de sunduk.
Hı.
Hatta bir tanesi kendi danışmanlığını ben yaptım. Fen bilgisi öğretmeni olduğum için çocuklara.
Çok iyi. Hı hı.
Hani seviyorum da bu konuda.
Hangi bölümde hocam, neydi konusu projenizin?
İnsanlık yararına teknoloji.
Hı hı.
Hijyenik tuvalet yapmıştık. Hatta o kadar çok rağbet gördü ki bütün yani size şunu söyleyeyim. 8-10 tane kanaldan geldiler, çekim yaptılar. İnternet sitelerinde haberde olduk. TRT Çocuklar'ına davet edildik.
Hocam bunun görüntüleri varsa benimle paylaşırsanız ben de videoya ekleyebilirim bunları.
Tabii. Tabii. Ya, tabii tabii. Hatta hijyenik tuvaletin oraya gittiğimiz resimleri de atarım hocam ben size.
Evet.
Daha sağlıklı olur. Bu sene 5 tane proje yazdık Teknofest'te.
Aynen.
Bu sene Teknofest 22-27 Eylül'de Gaziantep'te yapılacak. İnşallah hatta bugün detay raporlarımızı gönderdik. Son günümüzdü.
Hı hı.
Onlar da onaylanırsa inşallah seneye öğrencilerimizle birlikte Antep'te bunları da sunacağız. Sadece bu projeler değil. Mesela geçen sene yine öğretmenler arası materyal tasarım yarışması vardı. Öğrencilerimizle birlikte oraya gittik. Yine bu sene tekrardan yapılacak. Yine onlara katılıyoruz. Ne kadar proje varsa biz hepsinde varız.
Proje bizim işimiz diyorsunuz.
Kesinlikle ve de gittiğimiz projelerde hani Esenler'den değil devlet okulları çok fazla olmuyor mesela. Özel okullarda bu iş birazcık daha fazla. Daha detaylı.
Hı hı.
Mesela
Peki o.
Sözlük Özgürlüktür diye bir proje vardı. Oraya da projemiz gitti öğretmenimizin, öğrencilerimizin. Oradan da ödül de aldık. Yani biraz projelere önem veriyoruz. Hatta yani başarı sadece eğitim anlamında, öğretim anlamında başarı değildir. Sportif anlamda da başarılara önem veriyoruz.
Hı hı.
Yani hepsi bir olduğu zaman çocuk daha mutlu oluyor.
Hı hı.
Zaten bizim sloganımız da ne?
Evet.
Hatta ben sana resimlerini atayım Gökhan Hocam.
Hı hı.
Girişte mutlu okul, mutlu aile diye. Bu şekilde yola çıkıyoruz ve de çok da başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Çok güzel hocam. Hijyen konusuna geçelim hocam. Hizmetli kadronuz yeterli mi okulda? Sonra hem onu sorayım, hemen akabinde hijyenle ilgili diğer soruyu da geçeyim.
Biz
Kantinle sıklıkla teftiş ediliyor. Kantinde herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı? Çocukların sağlığına uygun yiyecekler satılıyor mu? Bu hijyen konusunda bir genel olarak bir değinelim hocam.
hijyen konusunda hani temizlik personeli konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Her katta birer tane temizlik personelimiz var. Bir de tam gün olduğumuz için biz bir de onun da avantajı vardı. Çok da hani hem temizlik
Temizlik malzemesi konusunda bir sıkıntınız var mı?
yok, o konuda da hiçbir sıkıntımız yok. Hani biraz belediyede zaten belediye biraz okullara temizlik malzemesi yardım yapıyor ama onun yaptığı yardımla da okullar en fazla 2-3 ay temizlenebilir.
Hı hı.
Onun haricinde biz kendimiz özel dışarıdan temizlik malzemeleri eksiksiz bir şekilde temin ediyoruz. Çünkü ben kendim ya da müdür bey, diğer öğretmen arkadaşlarım birazcık daha titiz davrandığımız için hani eksik gördüğümüz zaman bir şey olduğu zaman anında temizlik personelimize söylüyoruz ve de yapıyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok bu konuda.
Peki kantin hocam?
Kantini zaten okullarımızda fen bilgisi öğretmenlerimiz ayda bir denetim yapıyor. Hatta ben okullara dışarıdan da denetime de geliyorlar kantinlere.
Hı hı.
Hatta bu denetime giden kişilerden bir tanesi de benim, diğer okullarda denetime de gidiyorum. O konuda kendi kantincimizin hani yaptığı üretim malzemesine kadar kontrol ediyorum.
Hı hı.
Hatta bizim kantinimizle sizin kantininiz sanırsam aynı kişi tarafından.
Öyle mi?
Evet, Cumhuriyet İlkokulu'nda kantinini aynı kişi yapıyor. Hani ben birebir üretim yerine gittim. Kullandığı yağlara dahi baktım. Hani daha bu birazcık da kendim sevdiğim için de gittim yani denetliyorum.
Hı hı.
Kullandığı ürünler birinci sınıf, birinci kalite kullanıyor. Belki bu hani çoğu bir insan bunu kullanmaz. Kâr marjını düşürüyor ama velilerimiz şuna emin olsunlar ki sizde de bizde de aldık, kantinden aldıkları yiyeceklerde hiç kafalarında bir soru işareti olmasına gerek yok.
Peki. Hocam bu gerek önce özel yetenekli öğrenciyi sorayım. Özel yetenekli öğrencilerle ilgili ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Özel yetenekli öğrencilerde biz mesela bu Harezmi eğitim modeli var. Belki çocuklarımız biliyordur. Özel yetenekli olanları, bizdeki özel yetenekli olmayıp da biraz başarısı iyi olanları ya da başarısı orta seviyede olanları birleştirip Harezmi eğitimi altında, hatta Instagram sayfamız da var Harezmi diye.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarımız Şehit Hüseyin Kısa Ortaokulu Harezmi diye girip yaptığımız etkinliklerde velilerimiz de bakabilir. Bu şekilde oraya yönlendiriyoruz ya da birebir ilave ek ders eğitim de veriyoruz. Daha sonra hafta sonu kurslarımız var. Bizdeki hafta sonu olmuyor çünkü ne zaman oluyor? Tam gün olduğum için mesela burası da çok önemli hocam. Çocuklar çok daha şanslı oluyor. Hafta içinde kursa geliyor. Kursunu da hafta içinde aldığı için hafta sonu 2 gün boyunca onlara dinlenme şansı kalabiliyor.
Okuldan sonra kursa devam ediyorsunuz o zaman.
Evet, okuldan sonra aynen etüt gibi mini bir ara veriyoruz.
Etüt gibi oluyor. Hı
<clears throat> Bu aradan sonra kursumuza devam ediyoruz. Çocuk da zaten haftanın 5 günü kursa gelmiyor. Haftada 2 gün kurs oluyor.
hı.
8. sınıfların sadece haftada 3 gün kursu oluyor. Diğerlerinin haftada 2 gün kursu oluyor. Hafta içi de hafta içi geldikleri için de çocuklar da daha mutlu geliyor. Hafta sonu onlara kalacağını düşündüğü için çok da iyi netice de alıyoruz.
Hı hı. Peki hocam bu kaynaştırma öğrencileriyle ilgili ne gibi çalışmalarınız var? Özel alt sınıfınız var mı?
Var. Özel alt sınıfımız var. Bizdeki özel alt sınıf hafif düzey var bizim özel alt sınıfımız. Zaten servisle gelip gidiyorlar.
Hafif. Hı hı.
Hafif düzey. Bizde ağır düzey yok zaten. Kaynaştırma öğrencilerimiz de yani şöyle. Ben mesela birebir görsem ya da sen görsen hocam diğerleri, diğer öğrenciler arkadaşlarının hiçbir farkı yok. Bilemezsiniz.
Hı hı.
Yani bizimkiler hepsi hafif düzeyde. Hiçbir sıkıntı da yaşamıyoruz.
Hafif düzeyde. Peki hocam. Rehberlik servisi hocam, onun çalışmalar hakkında bize bilgi verir misin? Ne sıklıkla rehberlik yapıyor?
Geçen sene rehberlik servisimizde rehber öğretmenimiz yoktu. 2 sene görev, 1,5 sene daha doğrusu öğretmenimizin tayini çıkmıştı. 1,5 sene dışarıdan başka okuldan görevlendirmeyle gelmişti Gökhan Hocam.
Hı hı.
Haftada 2 gün geliyordu. Ama bu sene yeni bir rehber öğretmenimiz atandı. Kendisi yeni olduğu için de çok da çalışkan bir insan.
Hı hı.
Mesela her ay her sınıfta birer kere derse giriyor. Çocukların hani eksiği nedir? Onlara motivasyon konuşmaları yapıyor ya da seminerler yapıyor. Farklı farklı her konuda bir seminerimiz oluyor.
Hı hı.
Gerekirse konferans salonunda 3 sınıf, 2 sınıf birden toplayıp da yapıyoruz. Mesela sıkıntı çıkarabilecek potansiyel olan öğrencileri mesela önceden ne yapıyoruz? Önleyici rehberlik anlamında rehberlik servisinde görüşerekten onları hem sosyal, sporsal faaliyetlere hem ders konusunda ne yapıyoruz? Takviye veriyor öğretmenimiz ve de çok da iyi gidiyoruz.
Çok da iyi. Peki. Hocam başarılar kısmına gelelim. Bu sene zaten malum sebeplerden dolayı çok eğitim öğretime ara verdik de geçen seneyle bu seneyi de içine katalım. Geçen seneyle birlikte gerek akademik alanda gerekse de sportif alanda başarılarınızı nasıl değerlendirirsiniz?
Hı hı. Sportif anlamda başlayayım önce Gökhan Hocam. Geleneksel çocuk oyunları var mesela. Biz hemen hemen katıldığımız her branşta ilçe ve il derecesi aldık. Bu sene de aldık. Yani o konuda iyi gidiyoruz ama bir önceki seneye göre bu sene <clears throat> bir tık daha derecemiz daha az ama bir önceki sene çok çok daha fazlaydı. Bu da şeyden kaynak.
Olabiliyor bunun. Hı.
Yani her seneki öğrencilerin hepsinin yeteneği de bir olmayabiliyor. Ama buna önem de veriyoruz. Çocuklarımıza beden eğitimi öğretmenlerimiz ders saati haricinde de dışarıda bazı bahçemiz imkanımız olduğu için çalıştırıyor. Ve de çocuklar da derece getiriyorlar.
Hı. Akademik olarak başarılı değil mi?
Akademik olaraktan da mesela Pertevniyal Lisesi'ne öğrencimizi gönderdik. Vefa'ya gönderdik. Suat Teremer olsun. Hüseyin Bürgü'ye gönderdik. Ergün Önder, Erdem Bez. Bunlar zaten veliler hani bilindik okullar. Hani her öğrencinin gitmek istediği okullar. Buralara iyi de öğrenci gönderdik. Sadece şu var hocam, mesela bazı okullar 20 tane 30 tane göndermiş. Bizim sayımız o kadar olmayabilir. Sebebi de şu. Diğer okullar ikili eğitim yaptığı için 15 tane sınıf var diğer okulların. 500 tane öğrenci mezun oluyor 8. sınıf. Ben yılda 200 tane öğrenci, bizim okulumuzdan da 200 tane mezun oluyor. Şimdi 200 mezun içerisinde 15 öğrenci demek, 500 öğrenci içerisinde 30 öğrenciden çok çok daha yüzde olarak aslında fazla.
Evet, yani oran olarak dikkat etmek lazım.
Tabii oran olarak daha fazla ama tabii ona dikkat etmek lazım. Biz mesela şey yapmıyoruz, hani okulumuzda şunları öğrencileri buraya kazandırdık diye. Aslında yapsak olur. Niye yapmıyoruz? Şöyle. Zaten veli diğer birbirlerinden şu okul şöyle böyle diye zaten iyi de olsa kötü de olsa birbirlerine reklamını yapıyor.
Hı hı.
Bundan dolayı da mesela
Yüzde verelim hocam. O zaman bu mezun olan 8 sınıf öğrencilerinizin yüzde kaçı bu sınavlı okulları kazanıyor diyelim.
sınavlı. Mesela geçen 180 öğrencide 15 öğrencimiz kazanmış. Yani hemen hemen her 10 öğrencide bir yüzdelik dilime, %10'luk dilime girmiş. Yani puan alan okullara gitmiş.
Hı hı.
Hatta geçen sene şu da vardı. %20'ye kadar çıktı bazı okullar.
Hı
Buradaki mesela bizim Esenler'de Şehit Türkmen Tekin Anadolu İmam Hatip Lisesi var. Oraya da öğrenci gönderdik birkaç tane.
hı.
%10'un üstünde gitti belki oraya ama hani ben onlara dahil etmiyorum.
Hı.
Ben sadece %10'dakileri söyledim. Hemen hemen %8 ile %10 arasındaki öğrencilerimiz, yani öğrenci sayımızın %8 ile 10'u başarılı puan alan bir okulda yerleşiyor. Diğerleri de şey değil. Yani buralardaki Anadolu liselerine gidiyorlar. Hatta şimdikiler de şanslı, dedim ya bizim okulumuzda Menderes Anadolu Lisesi açılıyor diye. Bir tık daha şanslı olacaklar.
Evet.
Çünkü Anadolu Lisesi sayısı artacak.
Artacak. O Esenler için bence çok güzel oldu.
Evet, çok büyük avantaj oldu.
Hocam benim genel olarak hani soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şu eklemek istediğim hocam, okulumuz hakikaten güzel bir okul. Dediğim gibi en büyük avantajımız tam gün olmamız. Çocuklar teneffüse çıkabiliyor. Müdürümüz de geldi bu arada. Size selam veriyor.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hocam iyisin umarım.
Çok şükür hocam. Sizleri gördük, daha iyi olduk. İnşallah sizler de iyisiniz.
Sağ olasın. Öğrencilerimize selamlarımızı iletiyoruz. Senin onların gözlerinden öpüyoruz.
Aleykümselam hocam. Hı hı.
Okulumuz güzel.
Hocam sesiniz az geliyor yalnız mikrofona konuşursanız.
Şöyle hocam.
Onları dört gözle bekliyoruz.
<laughs> Hocam baştan alırsak cümleyi duyulmadı. Ses çok az geldi orada. Şu an iyi.
Dedim ki sevgili öğrencilerimizi dört gözle bekliyoruz.
Evet.
Esenler'in güzel bir okulunda, bütün okullarımız güzel ama bizim farklı bir ambiyansımız var.
Hı hı.
Sevgili çocuklarımızı bekliyoruz inşallah.
İnşallah hocam. Onlar da bu tanıtım vesilesiyle okulunuzu tercih edeceklerine inanıyorum.
Evet.
Yani.
Onları kocaman öpüyoruz sevgili öğrencilerimizi, ailelerine selamlar. Size de kolay gelsin değerli hocam. İyi çalışmalar diliyorum ben size.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Size de iyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim. İyi, sağ olun, var olun.
Müdür Bey de tam zamanında geldi. Son <laughs>
Aynen, son dakikada yetişti hocam.
cümleyi de söyledim.
Şunu diyorum hocam, biz hani tam gün olduğumuz için bir de teneffüslerimiz bizim 15 dakika. Buna da çok önem veriyoruz. Niye? Çünkü çocuk tabii.
O 15 dakika çok rahat. Evet, çok güzel.
Ha? Zaten diğer türlü mesela 10 dakika koysak 8. dakikada öğretmen zil çalıyor. Zaten çocuk aşağı inene kadar 2 ya da 3 dakika geçiyor. Zil çaldı, çıkacak 2 ya da 3 dakika zamanı kalıyor.
Hı hı.
Kantinden çocuk su mu alsın, yiyecek mi alsın, koştursun, enerjisini mi alsın, zamanı kalmıyordu. Ama biz 15 dakika yaptığımız için çocuklar enerjisini atabiliyor. Enerjisini attığı için de hani biraz önce demiştik hani sorunlar var mı diye, sıkıntı öğrencilerimiz, güvenlik sorunları.
Evet.
Bundan dolayı da enerjisini çocuk attığı için bir problemimiz kalmıyor.
Hocam enerjik olayı çok önemli. Bu pandemi süreciyle çocuklar evde kaldı.
Kesin.
Canımızı okudular, enerjilerini atamadılar. Yani o enerji konusu önemli.
Aynen.
Hocam tekrar teşekkür ediyorum röportajımıza katıldığınız için. Bence güzel bir tanıtım videosu oldu.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bundan sonra kararlar artık öğrencilerimizin ve velilerimizin. Tekrar teşekkür etmekle birlikte hocam.
Evet hocam.
Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Nasıl bir okul serimize diğer okullarımızda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.